Covid aşısı ile ilgili her kafadan bir sürü ses çıkıyor arkadaşlar. Olmalı mıyız, olmamalı mıyız, aşı zararlı mı, zararsız mı, ne gibi yan etkileri var gibi bir sürü şey duyuyoruz. Bütün aşıların genel anlamda ne için kullanıldığını bilmemiz gerekiyor öncelikle. Bunu yani televizyonda, medyada, hiçbir kanalda doğru düzgün ne sağlıkçıların hiçbir şeyin ben görmedim en azından yani anlatıldığını. Basit dilde, halkın anlayabileceği dilde size açıklama yapmak istedim bununla alakalı kendime göre. Aşılar öncelikle tüm genel aşılar için bundan bahsediyoruz. Sizin çevrenizde bir çelik kalkan, çelik zırh oluşturmaz. Veya hastalığı sizden uzak tutacak herhangi bir e, faydası olmaz. Aşılar size ne yapar? Çocukken yani hepimiz ya da çocuklarımıza kızamık aşısı, su çiçeği aşısı, kabakulak aşısı, bunun gibi benzeri çocuklukta geçirebileceğimiz hastalıklarla ilgili aşı yaptırıyoruz. Doğar doğmaz ya da işte bilmem kaç aylıkken gibi. Fakat hepimiz kabakulak olduk mu, kızamık olduk mu gibi bu gibi hastalıklardan geçirdik mi? Evet, geçirdik. Fakat aşılarını olmuş muyduk? Evet, olmuştuk. Aşı olduğumuz için bu hastalıkları ya, e, zararsız, en hafif şekilde atlattık. Aşı ne yapar? Aşı vücudun bağışıklık sistemini devreye geçirdiği için e, vücut dışarıdan gelen e, virüs ya da mikroplarla nasıl başa çıkması gerektiğini öğretir. E, vücudumuzun savaşması açısından. E, o virüsü ya da mikrobu aldığımız zaman onu hemen bir an önce nasıl yok etmesi gerektiğini biliyordur. E, aşı olduğumuz zaman. E, mesela hepimiz grip aşısı, yani birçoğumuz e, kış gelmeden önce grip aşısı oluyor muyuz? Evet, oluyoruz. Peki gribe yakalanıyor muyuz? Evet, yakalanıyoruz. Fakat gribi ağır atlatmak var, hafif atlatmak var. Covid aşısı da bunun gibi. Eğer Covid aşısını olursak e, virüsü dışarıdan aldığımız zaman ne olacak? Vücut o virüsü tanıdığı için o virüsü kolay yenebilecek ve hastalığı hafif atlatacağız. Fakat aşı olmamışsak eğer, vücut tanımadığı için o virüsü otomatikman ne olacak? Bu hastalığı ağır geçireceğiz ve ne yazık ki bu Covid on dokuzun öldürme e, riski çok daha yüksek diğer hastalıklara göre. Ve bundan dolayı da bir sürü kayıplar zaten yaşadı dünya çapında. Bunları yani anlatmak lazım insanlara. Aşı olmalı mıyız? Evet, tabii ki olmalıyız. Aşı her zaman için e, bizi Korum, korumaz belki aşı, yani dışarıdan vücudumuza girmesini engellemez. Fakat bir şekilde girdiği zaman bununla nasıl savaşması gerektiğini vücudumuz biliyor olur. Ha, bizim yapmamız gereken ne? Öncelikle tabii ki aşımızı olmamız gerekiyor. Çünkü bu aşı dünya çapında e, belli belgeler, belli doğrultuların üstünde testlerden geçirilerek insanlığın kullanımına sunulmuş durumda. Yoksa her önünüze gelen aşıyı, her bulunan aşıyı olun demiyoruz. Fakat bu D S Ö'nün onayladığı aşılar demek ki belli bir geçerlilikleri vardır. Aşımızı her halükarda olmak zorundayız arkadaşlar. Fakat bundan sonra da dikkat etmeliyiz. Virüsten uzak durmamız lazım. Yani temas, e, maskemizi takmalıyız her zaman için. Ben şu anda tek olduğum için maske yok. Fakat yanımda bir başkası olunca maske takmam lazım. Niye? Hava yoluyla, temas yoluyla o virüs bana bulaşabilir. Fakat aşımı olduğum için e, kendime güveniyorum. E, bana bulaşırsa o virüs, e, vücut onun üstesinden gelecektir en az hasarla. Fakat dediğimiz gibi BioNTech örneğin yüzde seksen beşler civarında koruyucu olduğunu söylüyor. Bana göre bu da yanlış. Koruyucu deyince insanlar işte çelik zırh giymişiz anlıyor ve e, o istediğim gibi temas edeyim, virüs bana gelse ne olur moduna geçiyor. Hayır. Aşı sizi korumaz. Aşı hastalığı hafif atlatmanızı sağlar arkadaşlar. Bunu iyice bilinçli olmamız lazım. Örnek, bütün hay-, canlılar için bu geçerli. Evimiz, evimizde ya da bahçemizde beslediğimiz hayvanlar için, köpekler için örneğin. Kuduz aşısı yaptırıyor muyuz köpeklerimize? Evet, yaptırıyoruz. Niye yaptırıyoruz? Başka bir kuduz mikrobu taşıyan hayvanla temas, ısırmayla bulaşıyor. Salya yoluyla bulaşıyor kuduz biliyorsunuz. Diğeri havadan da gelebiliyor. Temas yoluyla da geçebiliyor. Ama kuduz bir köpek bizim köpeğimizi ısırdığı zaman köpeğimiz kuduz aşısını olduğu için kuduz mikrobuyla nasıl savaşması gerektiğini biliyor ve onu bir şekilde e, bertaraf ediyor diyelim. Ama köpeğimizi e, tamamen koruyor mu? Hayır, tabii ki korumuyor yani. E, mikrobu alıyor ve e, kendisi yeniyor. Yenmeyi öğrenmiş oluyor. Covid'de tekrar söylüyorum üstüne basarak, hiçbir medya ya da sağlık çalışanlarının bu şekilde detaylı, basit halkın anlayabileceği dilde anlattığını duymadığım için bu videoyu çekme gereği duydum. Virüs bize bulaştığında aşı olmuşsak eğer onu kolayca yenmemizi sağlıyor. Bize koruyucu bir kalkan sağlamıyor. Temastan kaçınmalıyız. Ee, insanlarla kapalı ortamlarda bulunmaktan kaçınmalıyız. Mecbur olmadığımız sürece bunları yapmamalıyız. Tabii ki işe gidip gelirken toplu taşıma araçlarına biniyoruz. Oradan virüsü alabilir miyiz? Alırız. Fakat eğer aşı olmuşsak bu aşı bizi o mikrobu yenmemizi, virüsü yenmemizi sağlayacaktır. yüzde seksen beş oranında en azından riske girmemize gerek yok. Keşke yüzde yüz olanı olsa ama bunu hiçbir zaman lütfen unutmayalım. Tekrar üstüne basa basa bunu anlatmak istiyorum.
Aşı koruyucu değildir. Sadece o mikrobu, virüsü yenmemizi sağlayacak özellikleri bize öğretir. Vücudumuzun e, savunma me- e, mekanizmasına, metabolizmamıza öğretir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bunları bilinçli olarak aslında hepimiz biliyoruz fakat düşünmüyoruz bunu. Aa, aşı bizi koruyacak, aşı bizi koruyacak. Yani te- kelime de yanlış buradaki. Korumak. Korumuyor. Sadece virüs vücudumuza geçtiği zaman onu yenmemizi, kolay atlatmamızı, ağır hastalık şekline gelmesini engelliyor arkadaşlar. İnşallah hepimiz bu bilince kavuşuruz.